Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Dirtto B G L serisine başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle bize sıfır bir hesap gerekiyor. Evet arkadaşlar, sıfır bir hesaba geçtik. Hesapta böyle Reaper, Meeper var ama bunlar zaten herkeste olan şeyler. İlk öncelikle arkadaşlar sıfır bir hesaba geçtikten sonra V L kazanmamız lazım World'a koymak için. Çünkü gördüğünüz gibi My First Lock'tan K alamadığımız için ne satabiliyoruz ne de bir işimize yarıyor. O yüzden arkadaşlar hemen bu B F G dünyasına gidelim. Arkadaşlar bu B F G'ye geldik. Bilmeyenler için anlatayım. Bu B F G'de arkadaşlar e, dünyalarda bedavadan adamların eşyalarını kırıyorsunuz ve gemi size geliyor. Gemle de V L alabiliyorsunuz. Zaten az sonra göstereceğim. Şimdi arkadaşlar buradan bir tane güzelinden bir yer bulalım. Evet arkadaşlar, burası mesela B F G yapıyormuş. Bilmeyenleriniz vardır diye söylüyorum. Şu eşyayı anahtarla tıklıyorsunuz ve get remote diyorsunuz. Sonra burada odalar var. Odaya girip burada bu şekilde kırmaya başlıyorsunuz. Gördüğünüz gibi seed ve bloklar tekrar adama gidiyor. Gem size kalıyor. Bu şekilde arkadaşlar iki bin gem olana kadar böyle kıracağız. Evet arkadaşlar, şimdi iki bin gem yaptık. Bununla V L alacağız. Alalım V L'mizi. Şimdi bu V L ile arkadaşlar beş ladder bir world bulmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, şimdi beş ladder bir dünya bulduk. Buraya koyuyoruz V L'mizi. Şimdi buraya arkadaşlar dirt farm haline getireceğiz. Böyle bir sıra kırıyoruz burada. Aşağı doğru gideceğiz.
Evet arkadaşlar, şu an tamamen bitti dünya. Burayı dirt farm haline getirdik. Burayı satacağız arkadaşlar. O yüzden ilk öncelikle bir bu farm dünyasına gidelim. Şimdi arkadaşlar buradan bir alıcı bulayım ben. Alıcı bulduktan sonra tekrar geleyim. Evet arkadaşlar, alıcı bulduk. sekiz V L'den satacağım. Normalde on V L falan herhalde ama uğraşmak istemiyorum. Çıkalım.
Şimdi arkadaşlar sekiz V L'miz oldu. sekiz V L ile ben bir taktik var, onu yapacağım. Şimdi o taktiği de göstereceğim size. İlk öncelikle arkadaşlar bu Blast dünyasına gidiyoruz. Gidelim oraya. Şu Under Sea Blast denilen eşyayı alacağız. Bu şeyler açık mı? Değil. Ben bunu Discord'dan bulayım iki dakika. Evet arkadaşlar, bu arkadaş sekiz V L'den satıyormuş Undersea Blast'ı. Şimdi sekiz V L sekiz V L'den satıyormuş. Daha ucuza bulabilirdik. altı yediye de bulabilirdik fakat dediğim gibi uğraşmak istemiyorum. Ben buradan sekiz V L'ye aldım bunu. Şimdi böyle bir buraya gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi bize bir beş letter dünya lazım. Evet arkadaşlar, şu an beş letter bir dünya bulduk. Şimdi buraya bir tane log koyacağım. Hadi biri gelip dünyayı alacak. Bir tane big log aldım. Böyle koyalım dünyaya. Şimdi arkadaşlar burayı clearlayacağız ve buradaki suların hepsini alacağız buradan. Öncelikle burada bir sandık oluyordu, ben onu bulayım. Sandıktan item çıkıyor. Evet, açalım bakalım. Wetsuit çıktı. Güzel. Arkadaşlar video uzun olmasın diye ben burayı clearlayacağım. Bir de buradaki suların hepsini alacağım. Ondan sonra geleceğim. Orada zaten ne yapacağımızı ben size anlatacağım. Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucu tamamen bitti burası. Clearladık. Suları da topladım. Ne kadar su çıktığını hiç bilmiyorum. Arkadaşlar ben bunlar için hiç satıcı aramayacağım. Çünkü bunları ben kendime satacağım. Neden derseniz Ventworld'um var benim ve oraya su koyacağım. iki x karla satacağım bunları. Hem bu seride buradan V L kazanmış olacağım. Hem de diğer seriden V L kazanmış olacağım. Yani bir taşla iki kuş misali. Ama ben gene de size bunları nereden satabileceğinizi göstereyim. Arkadaşlar ilk öncelikle bu Water dünyasına gidiyoruz. Şu şekilde yazılıyor. Hemen bir oraya gidelim. Bakalım alıcısı var mı orada. Arkadaşlar bu dünyadan kolay bir şekilde satabilirsiniz aslında. Ama droplu şekilde alıyorlar genelde. Vend'in içine koyarsanız almayabilirler. Çünkü direkt hazır olarak istiyorlar. Şimdi biz de onu ayarlayacağız. Fakat ilk önce ben elden kendime bir tane satmam lazım. Çünkü dünyaya koyacak V L'm yok. Şimdi bir kendi hesabıma giriş yapayım. Biz de o sırada dünyamıza gidelim. Hani envanterimde iki yüz tane var mı? Yok. iki yüz tane aldım. Evet arkadaşlar. Kendimle trade açtım.
Şöyle bir V L. Arkadaşlar siz de o İHEMO'nun Discord sunucusunu biliyorsanız oradan kolay bir şekilde satabilirsiniz bunları. Bir dünyaya droplayarak. Ben bu hesaptan kendi hesabıma aktaracağım. Şöyle seri bir şekilde bir tane dünya ismi yazalım. Kilidimizi koyalım. Anladım, kapı yok ya. Arkadaşlar ben bunları hemen droplayayım buraya böyle tek tek. Evet arkadaşlar, dört bin su çıktı toplamda. Ben biraz bu arada kaçırdım, bazı suları toplayamadım. Daha fazla da çıkabilirdi ama dört bin çıktı. Burası kaç V L diyor? beş, on, on beş, yirmi. yirmi V L buradan kazanacağız arkadaşlar sadece. Blast'da sekiz V L vermiştik. Blast'ta da fazla verdik bu arada. altıya da bulabilirdik Blast'ı fakat sekizden almıştım ben. Oğlum heh, şeyi bulamadım ben. yirmi bir V L vereceğim. K çünkü çünkü dünyadaki V L de var. yirmi bir V L buradan kazandık. Buradan başlayanlar için güzel bir taktik bu arkadaşlar. Ben zamanında uygulamıştım bu taktiği. Ve ilk V L'mi böyle kazanmıştım. Bu gerçekten oynamaya yeni başlayanlar veya hani sıfırdan tekrar başlamak isteyenler için çok güzel bir taktik. Şimdi arkadaşlar yirmi bir V L'miz oldu. Şimdi bir de bizim o clearladığımız dünyayı satacağız. Hemen girelim. Şu seedleri ben recycle'layacağım arkadaşlar. Bu seedlere ihtiyacım yok. Hani dirt ve cave'e ihtiyacım olabilir fakat bunlar lazım değil. Bunları recycle'ladık. Bunu da recycle'la. Arkadaşlar bu lock'u da kıracağız şimdi. Normal lock koyacağız. Çünkü bloktan key alamadığımız için bu ilk girdiğimizde veriyor. Bundan key alamadığımız için hemen normal V L koyacağız. Burada dirt seed var. Alalım. Giriş tamamen temizleyelim. Bir bakalım, şu an herhangi bir şey yok değil mi? Bir de köşede şimdi blok falan kalır. Bazı gıcık alıcılar var. Sıkıntı çıkarmasın sonra bize. Key alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz. Tamam. Şu an bir sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, şimdi bu dünyayı satmak için hemen bir bu clear dünyasına gidelim. Bu clear. Burada bir piyasayı yoklayalım bakalım kim ne diyor.
Arkadaşlar bir tane alıcı buldum. Adam on bir V L diyor, on iki V L'ye çıkmıyordu. Engin pazarlık tecrübelerimi konuşturarak on iki V L dedim. Son lafı söyledim ve on iki V L'ye satıyorum şimdi. on iki V L'ye sattık arkadaşlar. Şimdi böyle bir boş dünyaya gidelim. Şimdi arkadaşlar otuz iki V L'miz oldu. Bu konuda bir sıkıntı yok. Normalde kırk falan olurdu fakat arkadaşlar uğraşmak istemediğim için her şeyi böyle hızlıdan sattım. Ve ayrıca o suları da tam toplayamadım. Hani iki yüz olmuş mesela envanterimde. Ben hala toplamaya devam ediyorum. Dalgınlığıma falan geldi. Neyse bunlar problem değil. Şimdi bize bir tane dünya lazım. Güzel bir dünya açmamız gerekiyor. Ben bir tane kendime dünya hazırlayacağım arkadaşlar. Hani hem seed ekebileceğim hem blok kırabileceğim bir dünya hazırlayacağım. Ondan sonra geleceğim. Videoyu da çok uzatmak istemiyorum çünkü. Hemen gidip geleyim ben. Arkadaşlar dünyayı hazırladım. iki V L gitti bu dünya için. Hani doorları ve şeyleri aldım. Buradaki Dragon Gate, Treasure Chest'ten. Hepsine toplamda iki V L verdim. Kendi hesabımdan aldım bunları da. Bunları aldım. Buraya koydum hepsini. Burada arkadaşlar hem seed ekeceğiz hem blok kıracağız. Maslarımızı burada yapacağız yani. Arkadaşlar bu video çok uzun olduğu için ben burada bu videoyu bitireceğim. Arkadaşlar bu bölümde otuz V L yapabildik. Ama bir sonraki bölümde beş D L yapacağız arkadaşlar. Ben bunun size sözünü veriyorum. Bir bölüm içinde beş D L yapacağız. O video da uzun olabilir fakat sonucunda beş D L yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu videoyu sonlandırıyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.